Yeniden merhabalar efendim. Program girişinde bahsettiğimiz konu ve konuklarımızla tekrar karşınızdayız.
Allahu Teala bizi ölümle, korkuyla, nebatattan ve nefisten eksiltmeyle imtihan ediyor değil mi? Sonunda ayetin sonunda ne diyor? Müjdele, sabredenleri müjdele.
En önemlisi de o insanların kendi derdini bırakıp ümmetin derdiyle dertlenmesi.
Yeryüzünde, gökyüzünde düzen bozuluyor. Düzeni insan eliyle bizler bozuyoruz. Kendi ellerimizle bozuyoruz. Ve Allah buna mukabil bize karşı yaklaşımını da değiştiriyor. Yani bir nevi bizi uyarıyor.
Şu tövbeyi hakkıyla bir yapalım. Geriye dönüşü olmayan bir tövbeyle tövbe edelim, Allah'a yönelelim. Çünkü Rabbül Alemin affedicidir, Rahmandır.